Masal merhaba deyin. Merhaba de bana. Merhaba. Masal, Emirhancığım.
Davulcular.
Aa, davulcular mı geldi? Aa, siz ne yapıyorsunuz traktöre?
Sadece kum atıyorlar.
Kum mu atıyorsun? Emirhan. Emirhan bana bak. Davulcular gelmiş buraya. Davulcuları göstersene bana. Aa, Masal. Masal. Davulcular orada ne yapıyor?
Sadece oyun oynuyorlar.
Düğün mü yapıyorlar?
Evet.
Çok güzel. Aa, nasıl da oynuyorlar.
Sultan
Tamam, çekildim. Getir at.
Ölüyor.
Evet. Onları sonra ne yapacaksınız Masal? Bahçeye mi atacaksınız? Emirhan bakacak mısın düğüncülere? Bakmak istiyor mu? Nasıl da oynuyorlarmış ya. Davullar çalıyor, davulcular gelmiş. Hemen koy, hemen koy. Koy koy. Evet, aferin.
Gitmiyor adam.
Tamam. Koy bakalım. Aa. Emirhan oraya tarla mı yapacaksın? Tarla mı olacak orası? Ne ekeceksin? Domates, biber mi?
O dedi başka değil mi?
Evet, ne ekeceksin buraya? Kum mu alacaksın? İnşaat yapacaksın o zaman sen. İnşaat mı yapacaksın?
Ali.
Ne yapacaksın? İnşaatçı değil misin? Masal baksana davulcular nasıl davul çalıyorlarmış, oyun oynuyorlarmış ablalar, abiler. Aa, biz buraya oynamaya geldik, bir baktık davulcular gelmiş değil mi Emirhan?
Evet. Buraya da
Her zaman geliyorlar mı? Bana bakın, bana bakın Emirhan. Bay bay yap, bay bay.
Bye bye.
Sen de bay bay yap.
Abi gitti baktı.
Bay bay yap Emirhan. Emirhan bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Bir daha. Aferin.